Hepinize merhaba. Yeni bir ders videosuyla yeniden karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Dersime başlamadan önce sizlere e, kitabımı, yani çalışma kitabımı göstermek istiyorum. E, okullarda ya da işte kurslarımda e, altı haftalık eğitim için temel işaret dili kendim e, yaptım bunu ben, hazırladım. Derslerimi bununla işliyorum. Daha uzunlar, yüz yirmi saatler için farklı bir defterim, kitabım daha var. Ee, içi de böyle, e, işte kelimeler, konular var. E, konuları işledikçe herkes kendine not alıyor ki unutmamak adına. E, bu şekilde bunu da göstermek istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi konumuz hayvanlar. E, hayvanla başlamak istiyorum. Hayvan, ellerimi bu şekilde pençe, geriye doğru çekiyorum yanaklarımdan. Hayvan, aslan, kaplan gösterimi hep aynı. Ayı, pençeler yapıyoruz ve öne doğru atıyoruz. Ayı. E, domuz demek için elimi yumruk ve burnuma koyuyorum. Diğer elimle kesermiş gibi yapıyorum. Domuz. Deve, bir elim yatay, diğer kolumu dirseğimin üzerine koyuyorum ve öne doğru uzatıyorum. Deve. Fil demek için alo el yapıyorum. Baş ve işaret parmağım açık, diğer parmaklarım kapalı. Burnumdan hortum gibi yapıyorum. Fil. Kurt yapmak için bildiğimiz gibi kurt işaretini yapıyoruz yine. Kurt. Geyik. Ellerim beş. Alnımın yanına koyuyorum bu şekilde. Geyik. Maymun. Bir elimle başımı, bir elimle karnımı kaşıyormuşum gibi yapıyorum. Maymun. Zürafa. Elimi bu şekilde yine deve buydu. Zürafa da bu. Eşek yapmak için yine dörtleri açık ama yani kapalı, geyik de bu şekildeydi. Eşek de bu şekilde. E, yine baş yanıma koyuyorum. Dana, boğazımı keser gibi yapıyorum. Dana aynı zamanda kurban da demek bu. E, at yapmak için işaret parmağımın üzerine ikiyi oturtuyorum. Binmek anlamında da kullanılıyor. At anlamında da kullanılıyor. İnek, boğa. Yine alo yapıyorum ve alnımın yanlarına koyuyorum. İnek, boğa aynı işareti var. Keçi, elimi iki yapıyorum ve çenemin altında hafifçe sallıyorum. Keçinin sakalı gibi düşünün. Keçi. Koyun, ellerim bu şekilde aşağıya bakıyor parmak uçlarım. Kulaklarımı yanına doğru koyuyorum. Koyun.
Koç demek istersem birleri boynuzunu yaptığımı düşünün. Bu şekilde döndürüyorum. Koç. Tek de de yapabilirsiniz ama böyle daha iyi oluyor. Anlaşılır oluyor. Tavşan. Tavşan yapmak için de parmaklarım kapalı. Başımın üstünde koyuyorum. Oynatıyorum. Tavşan. Fare. Elimi iyi el yapıyorum. Parmak uçlarım karşıya bakıyor. Bileğimden diğer elimle tutuyorum. Hafifçe sallıyorum. Fare. Yılan demek istersek biri ileri doğru götürüyorum. Yılan. Köpek. Bir avucum, elim açık, avucum yukarıya bakıyor. Diğer elimde üzerine kapatıyorum. Yavaş yavaş açıp kapıyorum. Köpek. Kedi demek istersek elimin üzerine diğer elimle hafifçe okşuyorum. Köpek, işte kedi. Balık demek için ellerimi iki yapıyorum. Birini e, kemiğimin üzerine koyuyorum. Bu şekilde hareket ettiriyorum. Balık. Eğer birlerle bunu yaparsam hamsi demek bu. Bu da balık demek. E, kuş. Normal hayatta da kullanırız bunu. Kuş, uçmak e, anlamında yapılabilir. Böcek, avucum açık, yukarı, elim açık, avucum yukarıya bakıyor. İki içinde yürütüyorum. Böcek. Leylek, damla elimi burnumdan çekiyorum. Kuş yapıyorum. Leylek kuşu gibi düşünün. Kartal, kancayı burnuma koyuyorum. Yine yapabilirim uçmak. Kartal kuş. Yengeç, akrep. Ellerimizi C el yapıyoruz. İşaret ve baş parmaklarım açık. Hafif böyle. Oynatıyorum. Hani kıskaçlarını oynatırmışım gibi. Yengeç, akrep. Tavuk. E, elim açık yine. Birle, kırık birle içine vuruyorum. Tavuk. Eğer civciv demek istersem küçük yapıp tavuk yapıyorum. Küçük tavuk dersem civciv demiş oluyorum. E, horoz. Elimi beş yapıyorum. İşaret parmağım, e, pardon baş parmağım alnıma değiyor. Bu şekilde. Horoz. Hindi. Elim bir, ters çeviriyorum. Burnumdan aşağı sallıyorum. Hindi. Kelebek. Ellerimi bu şekilde baş parmaklarımdan birleştiriyorum ve hareket ettiriyorum. Aynı zamanda melek anlamında da kullanılıyor. Kelebek, melek. Hoşuma gidiyor bu işaret benim. Kelebek, melek. Arı, damlayı döndürüyorum. Koluma geliyor, konuyor. Sinek de öyle, yine böyle geliyor, e, omzuma konuyor. Bit demek için T'lerle ya saçımızın üstünde bitlerimizi kırıyormuş gibi yapabiliriz ya da bu şekilde yapabiliriz.
Kaplumbağa, e, ellerimi bu şekilde üst üste koyuyorum. Baş parmaklarımı oynatıyorum. Bu işareti de çok seviyorum ben, kaplumbağa. Ya da e, elimi yumruk yapıp e, baş parmağım açık şu şekilde de yapılabiliyor gösterimi. İki tane işareti var. Ya bu ya da bu. Ben en çok bunu seviyorum. Fok. E, pençeyi burnuma koyuyorum. Öne doğru çekiyorum. Kapatıyorum parmaklarımı. Fok balığı. Güvercin G harfi yapıyorum. Bu G harfi, yumrukları üst üste koyuyorum. G harfi oluyor ve kuş yapıyorum. Güvercin kuşu gibi düşünün. Kirpi, e, elim açık, avuç içim aşağıya bakıyor ve diğer elimin işaret parmağıyla onun e, dikenlerini yapıyormuşum gibi oluyor. Tilki, e, burnumuzu tutuyoruz ve akıllı yapıyoruz. Tilki. Timsah, demin köpek yapmıştık. Onu bu şekilde yapmıştık. Timsahı daha büyük açıp kapatıyoruz. Bu da timsah. Köpek, timsah. Kaplan göstermiştik. Örümcek. Örümcek de kırık üçü avucumun içinde yürütüyorum. Örümcek. Kanguru. Ellerimi bu şekilde kangurunun işaretini yapıyorum. Kanguru. Kurbağa yapmak için elimi şu şekilde kalın C diyoruz buna. Bunu yapıp üç kere boğazımdan geçiriyorum. Ee, hayvanlar bu kadar. Ee, birkaç tane örnek cümle de göstermek istiyorum sizlere. Ee, daha hayvanlar var ama e, temel olarak bunları e, göstermek istedim ilk başta. Ee, mesela ablam köpeklerden çok korkar. Ablam yapmak için ikiyi çeneme koyuyorum. Bu kız kadın demek. Yukarı kaldırırsam bunu abla demek. Ablam köpeklerden çok korkmak, korkuyor diyebiliriz. Babam, bu da baba demek. İşaret parma- baş parmağımı çeneme koyuyorum. Babam bana beyaz, bu da beyaz demek. Elimin tersini yanağıma sürtüyorum. Beyaz tavşan aldı. Almak. Maymunlar muzu, muz da şu şekilde elim iyi, parmak uçlarım yukarıya bakıyor. Büyük büyük soyduğumu düşünün. Muzun işareti bu. Maymunlar muzu çok severler. Kurt gece ay ışığında bağırdı. Hmm, kurt, bu da gece. Ay, yüzümün önünden C'yi geçiriyorum. Ay ışığında bağırdı. L'yi dışarı doğru bağırdı.
E, başka aklıma gelmiyor şu anda cümle. E, burada bitiriyorum dersimizi. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.